Gibi soydum. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.
Für meine Blatkos, Locos, Vatos, A Apostroph, Amo alla Amos.
How are you know me name it no cake? When me come a dance and the lyric them sweet. Clap your
Smoke cigarette.
English, English girl named Fiona. African girl Adiola. Body, yoddy shaped like cola. Back up, back up, here come closer.
In Italy call my friends, Wagwan what? Spaghetti Mafia, yo bad girl, shorty, where you from? Where you from? She, she from Italia. Tu vuoi beef, io non mangio maiale perché haram, haram.
Güneş ayrılıkla doğacak.
Devlerin aşkı büyük olur ya dağlar yerle bir olacak.
Rakip camiamız hoş olmayan bir tweet atmıştı. Kartal'ı salıncağa bindirmişti. Şunu unutmasın kimse, Kartal'ı salıncağa bindirmeye kimsenin gücü yetmez. Kartal gelir burada gerekeni yapar.
Evet, hep aynı kupayı almaktan yorulmuştuk biz Galatasaray olarak. Şimdi değişik bir kupa bu sezon inşallah.
Mi? Taktik yok. Pas veriyorlar. Yine yedik galiba.
Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu
Aslan nasıl kükrüyor yavrum?
Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer.
Evladım burada ne görüyorsun?
Anam hocam lütfen onu benden uzak tutacağım. Kaldıracağım onu. Kaldıracağım onu.
Marka bakmıyorum faturasına. Adı Katarina verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var Batu sırada.
Söylenmedi hiç sana layık bir. Ben kalbimin o
Beş oldu lan, beş oldu.
How are you know me name it no kid? When me come a dance and the lyric them sweet. Clap your hand and stamp.
Vermedim bata.
Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Kalbimiz toprak olsa bile ömür biter, bu sevda bitmez. yüz on iki sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.